Yakışmaz mı kardeşine şöyle bir araba Salih?
<laughs> Aç tavuk kendini buğday ambarında zannedermiş. Ne sallanıyorsunuz lan orada? Tilki. Mevzu sana emanet. Bir de bu süzükle uğraşmayalım.
<laughs> Ona kim baksın dayıcım ya?
Sen önüne bak önce, önüne. Dayına da sana da şimdi. Burada patron var, dayı yok. Kaç kez söyledim sana? Hadi.
Ben de alırım voltamı beyler. Hadi bol şanslar.
İspatladım tabii kendimi. Bu alemde dayımın başucunda duracak biri varsa o da benim oğlum.
İndir lan elini. Sıstırtma havana. Alt tarafı bir kadını korkutacağız. Tecrübe olsun diye saldı seni dayın. Sen daha dur. Önce bir 40 fırın ekmek ye de.
Hangi kadınla, şu yapımcının lolosu olan mı?
Sen bizi mi dinliyorsun lan? Muhbir misin? Ne ayak?
Yok mu ya, geçiyordum da kulağıma çalındı. Ha, sizin benim arabayla ilgilenmediğiniz de ortada zaten.
Şşş. Bu alemde adamın başına ne gelirse meraktan gelir amca.
Hayır yani ben bir yardımım olursa diye şey ettim yani, sakalı alalım diye. İçeride fena dürttüler de yoksa bir niyetim yok.
Yürü Zafer, yürü. Bela alma başına. Hadi canım yandan. Öpmesin seni amcan.
Geçerken beni de Beykoz'a atıversiniz sevabınıza.
Yine o keş kayıkçılar ama.
Ne yapalım be, Boğaz'da keyfimiz yerinde. Bekleriz icabında ha? Manzara da güzel.
Atla hadi atla. Minibüse bırakırız. Sonra bakarsın başının çaresine. Hadi.
Yenişehir Mahallesi, Saraylar Sitesi, B blok, daire 22, Ataşehir.
Rahat ol aslanım. Adresteyiz.
Ne zaman gelir dersin?
Ulan seni sayıyla mı verdiler bana?
Hey Murat, kardeşim ne oldu sana? Yardım edin, yardım edin lütfen. Murat kardeşim iyi misin? Kardeşim, yardım edin lütfen.
Ne oldu?
Murat! Bilmiyorum, düştü. Yığıldı kaldı bir anda. Yardım edin lütfen. Murat!
Nefes alamıyor sanki. Ambulansı çağıralım. İmdat! Yardım edin! İmdat! İmdat! Yardım edin! Yardım edin! İmdat!
Ablam, anca ciğerlerini açarsın burada. Kimse duymaz seni.
Ne istiyorsunuz benden?
Hiç. Azıcık çeneni kapalı tutmanı öğreteceğiz. Hepsi bu. Bu defalık yani.
Hakan mı tuttu sizi? Soracağım ona bunun hesabını. Hepinizi sürüm sürüm süründüreceğim. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Aa, kadını sustur dedikleri kadar varmış abi. Sende de ne çene var be.
Ne yaptın lan? Doluydu elindeki.
Aa, abi yeminle unuttum abi.
İyi bok yedin aptal herif. Allah belanı mortu çekmiş lan bu.
Ne yapacağız abi? Dayım duyarsa beni kıtır kıtır keser.
Sen dua et dayın. Yoksa sadece kesmezse beni de bellerdi. Geri zekalı herif. Su tabancası mı sandın elindekini? Silah lan bu, silah unutulur mu? Ara hadi ara.
Abi elini ayağını öpeyim, sen ara abi.
Abla. Abla.
Alo.
Salih abi. Şey abi. Burada bir şey oldu abi.
Neden kekeliyorsun tilki, konuşsana.
Abi bu hediye paketi elimizde patladı. Süzme bir süzmelik etti abi. Paket sağlam, içi boş. İçindeki sizlere ömür.
Sizin yapacağınız işin ben tamına koyayım.
Ne yapalım abi?
Paketi de çöpe atın. Ne yapacaksınız andavallar? Sizinle birlikte hatta denize atın.
Oğlum buranın havasından mı suyundan mı nedir? Bana iyi geliyor ha. Alo? Tilki çabuk özledin beni ha.
Zafer, Niko'nun orada mısın hala?
He, ifadesini alıyorum.
Açmıyor telefonu. Sıçacağım onun şarjını ha. Söyle akşama bize bir tekne ayarlasın.
He. Çay koy be. Niko tekneyi az önce birine verdi. Başka da yok elinde. Ama ne vardı ben ayarlayabilirim istersen.
Mehtaba çıkacağım. Sana ne lan, neye lazım? Ayarla işte.
Tamam, ben de. Yok bir şey ya, yok. Tilkiye bir şey sormuştum, onu cevapladı. Biliyor burada olduğumu. Sana da selamı var. Hadi oyna.
Benim gelmeme neden gerek oldu onu anlamadım. Bir aksilik yok değil mi?
Gelince konuşuruz.